Onun için e, üzüntülere üzülmemek lazım. Hatta eskiden savaşlara gidenler e, şehit olamayıp döndükleri zaman üzülürlermiş. Niye ben şehit olamadım diye gözyaşı dökerlermiş. Allah bana o mertebeyi niye vermedi diye şehit olanlara gıpta ederlermiş. Efendim, e, mümin insanın tabi e, biliyor ki cennet e, dünyadaki nimetlerin hepsi derli toplu kendisine verilse bile hepsinden daha güzel. Allah'ın sevdiği kulu olmak en güzel şey. Allah'ın sevdiği bir hal üzere ölmek en iyi olduğundan seve seve Allah yolunda, efendim hak yolunda, adalet için, insaf için, din için, iman için, haksızlıkların önlenmesi için, zalimle mücadele için efendim e, canını da verir Müslümanlar. E, her halükarda e, kar eder. Ölürse şehit olur, kalırsa gazi, gazi olur. Hem dünyada hem ahirette e, Müslümanın sırtını hiçbir şekilde e, efendim kimse yere yapıştıramaz, alt edemez. Çünkü sonunda Allah Allah'ın yardım ettiğini kimse, aziz ettiğini kimse zelil edemez. Şunu çok kesin olarak söyleyeyim. Bizden başka efendim böyle dinine yan ve yamuk bakan e, millet çok az. Yöneticilerinin efendim çoğu efendim Amerika olsun, Avustralya olsun, İngiltere olsun, Fransa olsun, Almanya olsun, efendim tabii Yugoslavya olsun, Yunanistan olsun, Bulgaristan olsun. Bosna savaşları olduğu zaman da size bildiriyordum ki yani bunlara bu İslam düşmanlığını veren, beraberce oturdukları, asırlarca sulh içinde yaşadıkları komşularına hunharca saldırtıp da onları kestirten, yakan, yıkan, çocukları öldürten, kışkırtan bu efendim taassup ve bu taassubu da papazlar kışkırtıyorlar. Konuşmalarından misaller vermiştim. Efendim kilise maalesef yapmayın, etmeyin, insanlar kardeştir diyecek yerde efendim burada hiç efendim Müslüman bırakmayacağız gibi bir mantıkla kesilsin, asılsın gibi bir şekilde teşvik ettiği için onlar böyle e, bu şeyleri yapıyorlar. Biz haklıyız, haklıyken Müslümanlara baskı tabii çok daha büyük zulüm oluyor. Ama bu zulümler efendim devam etmeyecek. Zulüm payidar olmaz. Roma bile fetholunacak. Bunu bir müjde olarak söylemek istiyorum. Bu Deccal'in sol gözü kör, efendim sağ gözünde bir kalın perde var. Efendim yani ne sağı doğru düzgün görüyor, ne solu görüyor. Efendim e, tek gözlü, bir gözünde de perde var. Yani bir gözü görmüyor, sadece dünyayı görüyor diyelim, ahireti görmüyor. Bir gözü de perdeli, e, e, efendim dünyayı da doğru düzgün görmüyor, yanlış görüyor. Alnında da kafir yazılı. Yani e, Dikkatli bakan, basireti olan bir mümin onun e, kafir olduğunu, aldatıcı, yalancı olduğunu anlar. Demek ki bütün peygamberler efendim e, şeyin, Deccal'in tehlikesini ümmetlerine anlatmışlar. O halde e, eski ümmetlerde de Deccal fikri var. Tamam, var. Efendim şeylerde, Yahudilerde var, Deccal gelecek diye. Efendim Hristiyanlarda var, Deccal gelecek diye. Neden? Çünkü kaynak aynı. Allah-u Teala Hazretleri efendim kainatı yaratan Rabbimiz, Mevlamız peygamberlerine böyle bir imtihanı haber vermiş. Nasıl insanlar doğru yolu bulsunlar diye peygamberler göndermişse her asırda. Nasıl peygamberlere kitaplar indiriyormuş, vahiyler efendim vahyetmişse, efendim insanların şöyle şöyle yaparsa tehlikeli olacağını, sonunda ceza göreceklerini bildirmişse, şöyle şöyle iyi şeyler yaparlarsa da mükafat alıp cennete gireceklerini bildirmişse, en büyük tehlike olan Deccal'i de her millete o ümmetin peygamberi hatırlatmış. Onun için onlarda da bu şey var. Nitekim, bunun gibi yani, nitekim e, efendim mesela cennet fikri, cehennem fikri de eskiden beri var. Çünkü cennet var, cehennem var. Çünkü onlar hakkında bilgi veren Rabbül Alemin ve e, o bilgileri insanlara anlatan peygamberleri gönderen Allah-u Teala Hazretleri. Onun için Allah fikri, cennet fikri, cehennem fikri, ahiret fikri, efendim dünyanın sonunun geleceği, kıyametin kopacağı fikri, kıyamete yakın zamanda Deccal'ın çıkacağı fikri, ama onu da alt edecek bir efendim şeyin, efendim Mehdi'nin geleceği efendim fikri, bütün şeylerde bunlar hakikat olduğu için onlara da bildirildiğinden var. Bu tabi Deccal hakkında topladığım hadis-i şerifler. Bir de Melbourne'da konuşma yaptım geçenlerde. Efendim e, çok ilgili çekti, çekti. Demek ki belki bir kitap hazırlamak nasip olsa efendim iyi olacak. E, şimdi burada mühim olan e, bizim yıllardır söylediğimiz husus. Yani aman diyoruz, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Çünkü efendim imanın hakikatleri, Allah'ın e, rızası Kur'an'a sarılmakta. Kur'an'ın içinde iman hakikatleri, bütün iman gerçekleri orada. Aman Kur'an'a iyi sarılın. Hatta bana kalsa ben şimdi efendim elime geçen, yetiştirdiğim çocukları birden itibaren efendim Kur'an'dan başlarım öğretmeye, ezberletmeye. Önce ezberletirim, ondan sonra efendim tamamen Kur'an'a göre yetiştiririm. Sonra hadis-i şerif, tabi hadis-i şerif Kur'an-ı Kerim'i en iyi açıklıyor ve bir de e, teferruatı bize bildiriyor. Kur'an-ı Kerim'de olmayan efendim incelikleri, teferruatı e, bize tahsil ediyor, açıklıyor. Kur'an-ı Kerim'de olmayan deyince yanlış anlaşılmasın. E, mesela Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Akîmus salate ve atüz zekate. Yani namazı kılınız ey müminler ve zekatı veriniz. Şimdi e, namazı nasıl kılıyoruz biz? Düşünün. Abdest alıyoruz. Ondan sonra efendim e, abdestte azalarımızı yıkıyoruz. Ondan sonra geliyoruz. Kıbleye dönüyoruz. Ondan sonra e, efendim Allahu Ekber diyoruz. Namaza giriyoruz. Namazın kılınış şeklini filan hatırlayın. Şimdi bu teferruatın hepsi Kur'an-ı Kerim'de yok. Bu teferruat Peygamber Efendimiz tarafından bize bildirilmiş. Şimdi abdest alıyoruz çünkü ve izâ kumtum ilâ salâti fağsilû vücûhekum ve eydiyekum ayet-i kerimesiyle abdest emrediliyor. Namazı kılıyoruz çünkü namaz kılın ayeti var. Abdest alıyoruz çünkü abdest almayı emreden ayet var. Ama namazın nasıl kılınacağı, rekatlar, rükûsu, secdesi, selamı vesairesi Peygamber Efendimiz işte bu kılın dediği namaz şöyle kılınacak diye bize öğretiyor. Onun için sünnetsiz İslam, yani sünnet-i seniyye-i nebeviye olmadan İslam olmaz. Çünkü teferruat bilinmediğinden emri nasıl uygulayacağını, Kur'an'ı nasıl uygulayacağını insanlar bilemezlerdi. Onun için Allah Teala Hazretleri yirmi üç yılda Kur'an-ı Kerim ayetlerini indirtip, uygulatıp insanlara Kur'an'ın uygulamasıyla beraber Peygamber Efendimiz efendim İslam'ı öyle öğretti. Onun için efendim sünnete lüzum yok derse bir insan hapı yutar. Yani sünneti bırakalım derse de bu kötü niyetlidir. Çünkü sünneti bırakalım demek o zaman İslam'ı bırakalım demektir. Çünkü sünnet bırakıldı mı İslam nasıl uygulanacak bilinmez. Diye bilinmeyince de bulunmaz tabii. Yani adres bilinmeyince İstanbul'a gitmiş, yerleşmiş, git bakalım bul. Bulamazsın. Yani adres lazım, efendim telefon lazım, vesaire lazım filan. A- alet lazım, araç lazım, ona bineceksin, gideceksin. Onun için sünnete sarılacak. Hadis-i şerifli sünnet-i seniyeli Kur'an-ı Kerim bilgisi tam İslam'ı doğru olarak öğretiyor. Sapık fırkaların da saptığı noktalarda sünnet-i seniye insanı saptırtmıyor, doğru yolda yürüttürüyor. Onun için biz ehli sünnet ve cemaat, yani ehli e, sünnetiz biz e, Müslümanların içinde sünnet-i seniyeye sarılmış Müslümanlarız. Milletçe, asırlar boyu dedelerimizden gelme durum böyle ve işin doğrusu da bu. Şimdi buna aykırı bir şey olduğu zaman karşılaştığımız olayları Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i seniyeye göre e, tartacağız. Doğruysa Kur'an'da var, hadiste var, doğru söylüyorsun diyeceğiz. Yanlışsa yanlış söylüyorsun diyeceğiz. Muhammed Esed şey demiş, Batı medeniyetidir demiş. Belki böyle bir zihniyettir, belki böyle bir kavramdır, bir akımdır, bir cereyandır, bir felsefi şeydir. Belki de efendim Bunları çok efendim böyle derli toplu bir şekilde insanlara e, sunup aşılayan, insanları kandıran, sürükleyip götüren kişiler olabilir. Efendim işte yirminci yüzyıldayız. Ben şahsen kendim çok efendim böyle e, fen ve ilim seviyesi yüksek bir toplumda büyüdüm. Etrafımda hep e, teknik üniversite profesörleri vardı. Efendim e, kendim de efendim o tahsili görmüştüm. Efendim e, çağdaş e, bilgiler, bilimler, e, efendim usuller vesaire. Öyle kıymetli kimseler vardı ki kendi sahasında buluşlar yapıyordu, icatlar yapıyordu. Uluslararası şöhrete sahip kimselerdi. Efendim, yani bunların hiçbirisi şey değil. E, bunların hiçbirisi İslam'ı, İslam'ın hak olduğunu gölgelemedi. Onunla zıt düşmedi. Benim imanımı kuvvetlendirdi. Herkesin de imanını kuvvetlendiriyor. Onun için İslam hak dindir. Sonunda gene İslam hakim olacak. Bütün herkes, bütün insanlık İslam'ı kabul edecek. Sımsıkı durun. Sarsılmayın, tereddüt etmeyin, yamulmayın, sapmayın, sapıtmayın. Efendim, e, elinizdeki dinin, imanın kıymetini bilin. Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılın. Peygamber Efendimiz'in sünnet-i seniyyesini kılı kırka yayarak incelemiş büyük alimlerin sahih hadis kitapları var. Onların tercümeleri Türkçe'ye efendim nakledildi, yapıldı. Efendim şerhleri, açıklamaları, yorumları var. Kocaman kalın kalın kitaplar yaldızlı yaldızlı kütüphanelerimizin raflarını şereflendiriyor. Onları okuyun. Doğru yoldan ayrılmayın ve doğruyu söylemekten geri durmayın. Çünkü insanların çoğu bilmiyorlar. Çoğu bilmiyorlar. Şimdi burada elhamdülillah ben e, Malezya'yı takip ediyorum, Endonezya'yı takip ediyorum, efendim Pakistan'ı takip ediyorum. İyi oluyor. Yani bu yabancı dil bilgisinin de genişlemesi iyi oluyor. Efendim inşallah gerçekleri anlata anlata yanlışları düzelteceğiz. Ee, Hazreti Adem'den kardeşimiz olan bütün insanlara gerçekleri e, efendim e, ileteceğiz. Kabul ederse kurtulur, kabul etmezse biz müsterih oluruz. Efendim Allah e, sözün tesirini halk etsin, hidayet eylesin, tevfikini refik eylesin, bizi de yanıltmasın, şaşırtmasın. Başımıza gelen üzüntü, üzücü olaylardan, harplerden, dertlerden, sıkıntılardan dolayı bir çökme, bir fetret, bir vehin, efendim bir gayretsizlik, ümitsizlik olmasın. Ümitsizlik İslam'da haramdır. Ee, ümidinizi efendim e, daima kuvvetli tutacaksınız. Allah'a dayanacaksınız. Allah'a dayanıp tevekkül eden yaveri haktır. Efendim Cenab-ı Hak mutlaka İslam'ı e, üstün kılacak ve yeryüzünün her tarafı Müslüman olacaktır bir zaman sonra. Bunun hizmetinde olalım.